Selam, selam gönderilmiş bütün elçilere ve onları vahiy ile Allah'ın buyurduğu üzere dosdoğru takip eden bütün inananların üzerine olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Kıymetli, kıymetli dostlar, size şöyle bir önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Camideyim ve mescitler Allah'ındır. Bakın, Allah'ındır. Allah'la birlikte hiç kimseyi çağırmayın, dua etmeyin, ibadet etmeyin. Ve biz, bakın, biz Rabbimize sürekli namazlarımızda, namazlarımızda Fatiha okuyoruz ve orada Rabbimizi hamd ile takdis ediyoruz, tesbih ediyoruz. Sen Rahman ve Rahimsin diyoruz. Her şeyi rahmetinden, bizi rahmetinden yarattığını, her şeyi rahmetiyle kuşattığını kabul ediyoruz. Ahirette inanıp iyi iş yapanlar Rahim yine rahmetinden fazlasıyla bahşedeceğini Rabbimiz müjdeliyor. Biz de bunu onaylıyoruz, okuyoruz. Din günün maliki, din günü, bütün her şeyin apaçık karşımızda, bütün yaptıklarımızı, söylediklerimizi karşımızda bulacağımız, kesin olarak geleceğinde hiç şüphe olmayan gün olarak Allah'ın bütün buyruğun Allah'a ait olduğu gün için bu dünyada olduğumuzu, imtihan için, Allah kulluk için bu dünyada olduğumuzu kabul ediyoruz. Ve Ya Rabbi yalnız sana kulluk ediyoruz. Senin rızan için yaşıyoruz. Senin indirdiğini nef nefsimize, hayatımıza ve elimizdeki e, olan bütün imkanları senin indirdiğiyle hükmediyoruz. Senin gösterdiğin yolda yürümeye gayret ediyoruz ve senden medet umuyoruz. Sadece senden, sadece senden, hiç kimseden değil. Hiçbir kimse, hiçbir elçi, hiçbir melek, hiçbir kuldan değil. Hiç, sadece senden medet umuyoruz. En güzel isimler Allah'ındır. Siz Allah'a o güzel isimleriyle ibadet edin. Onun isimleri üzerinde eğrilik yapanları terk edin. Şimdi bu e, bizi kendilerine nimet verdiğin, yani bu hayatı senin gösterdiğin şekilde buyruğun üzere dosdoğru yaşayan elçiler, salih kullar, dosdoğru yaşayan kulların yaşadığı hayata bizi kavuştur. Biz de onları yapmaya talibiz diyoruz yani. Ve kendilerine yazık eden, zulmeden, yoldan çıkmış sapkınların yolundan koru diyoruz. O da Allah da diyor ki Elif, La, Mim, bu o kitap kendisinde asla kuşku yok. Nur olduğunda, rahmet olduğunda, rehber olduğunda, hidayet, hiçbir kuşku yok. Ee, Bu hidayet isteyenler için, müttaki korunmak isteyenler için hidayetin ta kendisidir. Hidayetin ta kendisidir. Onlar gaybe iman ederler. Yani Allah'ı görür gibi yaşarlar. İmanlarını daima öyle tutarlar. Bütün yaptıklarında düşündüklerine kadar. Bir işte oturduğunda ayak ayak üstüne atarken derhal düşünür. Beni Allah görüyor. Bu benim için ne kadar doğru. Yani en, en uç noktada örneği verdim. Bir şey söylerken birinin kalbini kırıyorsa, e, şimdi Allah beni görüyor, ben yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir hesap aklına geldiğinde kötü hesaptan onlar sakınırlar. Derhal ondan çekiniyor. Allah'ım beni bağışla, şeytandan sana sığınıyorum diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyor ve Allah'a sığınıyor. Kötü hesaptan da, kötü davranıştan da, kötü duruştan da yürürken böyle böbürlenerek yürümekten de, kendini her bir gram bir gram dahi kendini övmekten de korkar. İşte ben biz şunu yaptık, biz yollar yaptık, biz onu yaptık, biz bunu yaptık. Bunlar var ya, Allah'a imanla ne demek, gaybe imanı ne demek olduğunu asla anlamamış, kendilerine çok büyük yazık eden kimselerdir. Yaptıklarıyla övünen, yapmadıklarıyla sevinenlerin sakın az, azaptan kurtulacağını zannetme diyor Allah. Bütün iyilikler e, Allah'tandır. Andolsun ki ey insanlar, bütün iyiliklerin sahibi Allah'tır. Kötülükten ne başına gelirse senin yaptıkların, ellerinle yaptıklarının sonuçlarıdır. Nisa yetmiş dokuz. Biz seni bütün insanlara elçi, Resul olarak gönderdik. Şahit olarak Allah yeter. Ayetin tamamını okudum. Ve ve bize Rabbimiz e, onlar gaybe iman ederler, namazı dürüstlükle kılarlar. Namaz, dürüstlükle kılınan namaz ne demek? Dürüstlükle kılınan namaz e, demek, o, e, namazı kılın çünkü namaz kötülüklerden ve hayasızlıktan, boş işlerden, boş sözlerden uzak tutar. Ve e, yani senin kıldığın namaz seni daima Allah'a imanını arttırmaya, daha Allah'ı daima hatırlamana, anmana, kötülüklerden uzaklaşmana, boş vaktini gittikçe boş şeylerden vaktini çekip kurtarmana, boş sözlerden sıyrılmana, temizlenmene, arınmana, iyilik, kötülüklerini, yanlışlarını azaltıp gitgide yok etme derecesinde nefsini terbiye edip, nefsini öldürüp iyiliklerini arttırmana sebep oluyorsa ancak kıldığın dürüstçe, doğrulukla kıldığın namaz inşallah ki o namazındır. Kendilerine verdiklerimizden rızık, kendine verdiklerimizde Allah rızası için infak ederler. Az çok Fark etmez. Senin elinde imkanı neyse onu Allah'ın rızası için infak et. İki tane nohutun var, Allah'ın rızasını istiyorsun, bir tane infak ettin. Bunu insana etmedin ama gittin bir canlıya ettin. Örnek veriyorum yani. Bunu da en alt, en üst noktada örnek verdim ki işte benim bilmem şu kadar param var, bana düşer mi gibi şeytanın insanı düştüğü, çektiği tuzaklardan korku, korunalım. Yani onlar darlıkta da bollukta da infak ederler diyor. Allah'ın gerçek murada ermiş kulları, kurtuluşa eren kullarından bahsederken. İşte e, Rabbimiz onlar Allah'ın kendilerine verdiklerinden Allah rızası için infak ederler ve onlar hem sana indirilene hem senden evvel indirilene kitaba iman ederler. Yani Allah'ın indirdiğiyle hayatlarını sürdürürler. Biz Rabbimize ihdine sırat-ı mustakim dedik. Rabbimiz bize sırat-ı mustakime hareket etmenin rotasını verdi. Bakın subhanallah. Kitapla, kitabı kendine rehber edeceksin. Namazı dürüstlükle kılacaksın. Teslim olacaksın. Namazını hızlı kılıp hemen bir anda aradan çıksın değil. Namazı huzurla, huşuyla, teslimiyetle kılacaksın. Zekatını vereceksin. Kitabı kendine rehber edeceksin. Allah'ı görür gibi yaşayacaksın. İşte onlar, işte onlar Rablerine bir hidayet üzerinde olan, işte murada eren, kurtuluşa eren, felaha erenler de sadece onlardır. Subhanallah. Biz Rabbimizden bu, e, Rabbimizden dua ediyoruz. Sabah akşam doğru yolu, hidayeti, nuru, iki dünyanın güzelliğini istiyoruz. Sonsuz ya, sonsuz cenneti istiyoruz. Rabbimiz bize Kur'an'ın daha yaptığımız Fatiha'dan sonraki duada bizim kurtuluşumuzun reçetesini veriyor. Şimdi bize düşen ne? Bu reçeteyi alıp kullanmadan ben iyileşmiyorum, İşte ben doğru yola erişmedim. Yani hiçbir ama hiçbir kimsenin bahanesi olmayacak. Allah doğru yolu gösterir. Dileyen hidayeti kabul eder. Dileyen inkar eder. Ben sizin üzerinize vekil değilim zaten. Şimdi mescitler Allah'ındır. Allah'la birlikte hiç kimseye dua etmeyin. Burada mescitlerde Allah onlardan razı olsun. Bu Allah elçinin yanındaki sahabelerin isimleri. Elçinin ismi, bir de Allah'ın ismi var.